Şimdi dikkatinizi istiyorum lütfen, 3 dakika. Dikkat et. Ağacın altı görüyorsunuz böyle temizleniyor, temiz temiz. Sonra bir beyaz tozu söylendi, mermer tozu altına. Sonra bir alet bıçak gibi ne yapıyor? Ağacın gövdesi ve kalın dallarına bakar mısınız ne yapıyor? Çiziyor. Bak yarıklar açılıyor. Çak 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 çak. Bak ama ne söyledik, haftada bir kere ağaç. İlk aşağıdan buraya kadar gelecek. İkinci hafta buraya kadar, üçüncü buraya kadar yeniden başlıyor arkadan. Bak şimdi, bak bunu geçen sezondan akıyordu. Bakar mısın? Bak, bak, mastika mesela. Anladınız mı? Bak kirli. Bunu nasıl çıkarabilirsiniz? Yıkama, yıkama, yıkama. Bazen 3-4 kere yıkıyorsun, yine de kirli parçaları var. Bunlar yaşlılar sonra bütün kış dönemi parça parça ama gerçekten parça parça ne yapıyor? Tak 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 böyle temizleniyor. İnanılmaz. Çok zahmetli bir iş ya. İnan. 8 sene sonra ürün verecekler. Bu 8 senelik bu sezon başlayacak. Ve bu ağaç ne verecek? 30 gram. O kadar. Anladınız mı? Çok az ürün veriyor. Bu ağaçları 120-130 yaşına kadar geçebilir. İyi bakınca böyle iyi. Tamam mı? Yoksa evet. Bunlar, bu ağaçları. Anladınız mı ne demek istiyorum? Bravo.